Gamebox TV'den herkese merhabalar arkadaşlar. Deathmatch World Cup'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. İlk maçı C3MBRE kazanarak durumu 1-0'a getirdi. Üst tarafta scoreboard'dan zaten görüyorsunuz. Şimdi map'imiz Arabia ve iki tarafta da şu an Hunlar var. Burada C3MBRE'nin çok hızlı bir şekilde spam yaptığını görüyoruz. İki taraf burada hem Archer Range hem Barracks hem de stable'larını çok hızlı bir şekilde attı ve ilk stable'ından direkt olarak Paladin basıyor ve rakip base'e yollayacaktır. Burada Hussar'ıyla birlikte de rakibin işçilerini düşürmeye çalışıyor. Oradaki bina atmasını engellemeye çalışıyor. Miguel ise TC'sine sokarak onu kurtardı ve şimdi çıkardığı Paladin ile birlikte oradaki Hussar'ı kovalayacak. Aynı şekilde burada Hussar'ını Miguel kaybetmiş oldu. Orada herhangi bir işçi düşüremedi. İki tarafta sanırım Paladin, Cav Archer ve Halbe doğru Halberdier gibi 3 tane birimi kullanmak durumunda kalacak. Birini basmadığı durumda çok geri düştüğünü görebiliriz. İki tarafında sürekli spam yapması lazım. Burada Miguel'in spam'a çok daha erken başladığını görüyoruz. C3MBRE'den asker sayısı olarak şu an daha önde gözüküyor ve Paladinler orada artık Miguel Paladinleriyle C3MBRE'nin base'ine girmeyi başardı. Orada bina yapan işçileri şu an engelleyecekler. Base'ini de burada bastı. Harplerle koruyarak aslında Miguel kendini çok öne geçirmiş oldu. Rakibin burada kurulmasını engelliyor. Ama bir yandan da tabii ki rakip de boş durmuyor. Hem bastığı paladinlerle hem harplerle birlikte oradan içeriye girişleri engelliyor ama bu Miguel'e engel değil. Orada bir işçiyi daha düşürdü. Yine aynı şekilde C3MBRE'de yukarıdan girmeye çalışsa da binaların arasını burada harplerle ve paladinlerle o kadar iyi tıkadı ki Miguel base'ine şu an hiç rakip paladinini sokmadı. Buradaki goldlara doğru 2 TC birden geliyor. Bir de Cav Archer'a doğru bir dönüş var. Şu an Miguel ordusunun neredeyse yarısını oluşturdu. Burada 50 kişilik büyük bir orduyla karşısında henüz çok kalabalık bir ordu yok. Ama C3MBRE'de yavaş yavaş birikmeye başladı. Özellikle burada Paladin sayısı ve Cav Archer sayısı olarak iyice artıyor. Ama sol tarafında bina yapmaya çalışan işçileri birazcık hasar, bina işçilere biraz hasar verilmiş gibi. Ve şu anda bir oyunu durdurup Discord'umuzun duyurusunu yine yenilemek istiyorum arkadaşlar. Açıklama kısmındaki Discord kanalımıza gelerek orada sohbet muhabbet edebilirsiniz. Age of oynayan arkadaşlarınızla tanışabilirsiniz. Türk Age of oyuncularının olduğu bir Discord. Noob'um Pro'yum diye düşünmeyin. Gelin birlikte maçlar atıyoruz. O maçları yine kanaldan yayınlayacağız. Ayrıca kurduğumuz takımlarla birlikte burada yabancı ülkelerle maçlar atacağız. Onlar da yine kanalda yer alacak. Bir de sizin daha önceden oynamış olduğunuz rekortlar varsa, eğlenceli maçlar varsa rekortlar kanalına atarsanız Discord'daki, oradan içinden seçip yine buradan yayınlamaya başlayacağım.
Recordlar kanalındaki duyuruyu okuyarak oradaki formata uygun yollamanız yeterli ve videoya kaldığımız yerden devam ediyoruz. Miguel ortaya doğru şimdi bir castle bir de Siege Workshop atıyor ve burada ordusunu gerçekten çok hızlı toparladı. Hemen bakalım kaç kişilik bir ordusu var. 100'ü geçmiş Miguel'in şu an ordu sayısı ama C3MBRE de buradaki tepeyi, hili bırakmak istemiyor. Özellikle Cav Archer'larını oraya çıkardı ve şu an orada yaklaşan harpleri o kadar hızlı düşürdü ki Miguel geri çekilmek durumunda kalıyor. Şu an asker sayısı olarak da neredeyse eşitlendiler ve burada Miguel geri çekilme durumunda kalıyor. Tabi geri çekilirken harpleriyle de biraz paladin düşürmeyi ihmal etmedi. Base'inden gelen son Cav Archer'larla birlikte orada artık o savaşı vermek istiyor. C3MBRE burada sayıca eşitler, bakalım burada kimin kazanmasıyla bitecek ama büyük ihtimal Miguel kazanacak gibi. Cimre'nin birimlerin çoğu hala burada hala hazırda ülkesinde, daha doğrusu köyünde diyelim, 43 tane askeri burada base'inde olunca Miguel burayı kazandı ve ittirmeye şimdi oradan başladı. Paladinler ve Halbler önde, Cav Archer'lar arkada oradan itmeye başladılar. Buradaki hill'in üzerine bir castle kurmaya çalışıyor C3MBRE ama işçisi orada kaybedilmiş. %3'te castle kalmış. Castle'ın denylandığını görebiliriz. Bir de Miguel şu an sola doğru castle'ını atıyor. Sağa doğru atıyor. Base'ini iyi koruyor ve bu maça gerçekten mükemmel başladı. Ortada da rakibin paladinlerini bir güzel eritmeyi başardı. Buraya doğru asker spamı hiçbir şekilde durmuyor. Rakip de tabii ki buraya Halb ve Cav Archer akıtmaya devam ediyor. Şu an C3MBRE biraz Paladin'den vazgeçmiş diyor. Özellikle Cav Archer ve Halblere doğru odaklanmış. Burada çok fazla asker olduğu için şu an oyun hafiften ara sıra takılıyor gibi oluyor ama kusura bakmayın arkadaşlar. Burada Cav Archer'lar biraz geri çekildi çünkü C3MBRE oraya ciddi sayıda burada Paladin ve Cav Archer getirmişti. Miguel oraya tekrardan dönerek o savaşı yapmak istiyor. Çünkü üst taraftan burada 30 tane Paladin'i olaya müdahale ediyor ve Cav Archer'lar bir anda arkaya doğru kaçtı. Cimre'nin buradaki harplerine güveniyordu ama harpleri de şu an Cav Archer'lar tarafından biçilince burada Miguel'in paladinlerine yol açılmış oldu. Ama Miguel sağ tarafta Cav Archer'larını gereksiz bir rotasyona soktu ve Cimre'nin işine geldi açıkçası bu. Şu an C3MBRE sadece Cav Archer ve Halb basıyor. Çok az paladini var. Belki birazdan Tarkan'a döndüğünü de görebiliriz. Oyun arkadaşlar acayip şekilde kasıyor burada. Savaş gerçekten çok iyi ilerliyor. Ama Miguel dediğimiz gibi bir adım önde olabilir. Yine C3MBRE de burada yanlış bir mikro yapınca, yanlış bir rotasyon yapınca bayağı bir Cav Archer'ını kaybetti. Miguel özellikle oraya akıttığı halbleriyle birlikte Cav Archer'ların içine girmeyi başarabilirse Cimre'nin ordularını çok rahat düşürebilir.
Ama şu an zaten Miguel'in önde olduğunu söyleyelim. 25-30 askerlik bir avantajı var ve bunu kullanmak istiyor. Şimdi orada C3MBRE'nin castle'ı tamamlanmak üzere. O castle tamamlandığında o ayrıca Cav Archer'ların altında orada bir savaşı Miguel'in kazanma ihtimali kalmayacak ve geri çekilmesi gerekecek. Ama Miguel de burada bastığı ramlerle birlikte oradaki castle'ı düşürmek isteyecektir. Burada C3MBRE iki tane ram yollayarak aslında rakibin biraz onlarla uğraşmasını istedi. Onlara biraz tanklık görevi yaptırdı. O arada Cav Archer'ları da arkadan çalışmasına devam ediyor. Sol tarafa doğru karşılıklı castle'lar var. Sağ tarafta da yine C3MBRE bayağı öne doğru açılarak Miguel'in base'ine yaklaşarak oraya doğru bir castle'da o atacak. Ortada burada asker sayıları neredeyse eşitlenmiş bir 10 askerlik fark var ama o şu an o kadar da etkili değildir. Özellikle böyle bir deathmatch'te 10 asker hiçbir şey ve o 10 askerlik farkta hiç neredeyse yerinden oynamıyor diyecektim ki Miguel spamını iyice abarttı ve ortada şu an ramleriyle birlikte saldırıya başlıyor sanırım. Halbleri de ramlerin içine sokuyor şimdi. Paladinler de saldırmaya başladı. Şu an büyük ihtimal oradaki castle'ı düşürmek için ya da siege workshop'lara gitmek için ramlerin içine halbleri sokuyor. Bildiğiniz üzere içine birimler girdiğinde ramler daha hızlı hareket ediyorlar. Şu an ramler rakip ramlere doğru saldırıyor. Öncelikli olarak burada C3MBRE'nin ramlerini düşürmek istiyor. Ama çok az Cav Archer'ı kaldı Miguel'in burada. Cav Archer sayısı epey bir azalmış. Ama Paladinlerle birlikte oradaki Cav Archer'ları düşürme konusunda sıkıntı yaşayacağını düşünmüyorum. Derken orada Castle'ın da yardımıyla ve çok fazla Cav Archer olması nedeniyle Miguel'in saldırısı başarısızlıkla sonuçlanıyor ve Miguel tekrardan birikmek durumunda kalacak. Ama sol tarafta burada yaptığı trap'le birlikte C3MBRE'nin Castle'ını düşürecek. Yine sağ taraftan da bir trap basılabilir. Hatta şu an basılmış bile. Burada castle'ları düşürmek isteyecek. Bir de oraya barracks'ları atıyor rakipten saldırı gelmesine karşı. C3MBRE ise burada sadece Cav Archer ve Ram'lerden oluşan bir ordu kurmuş diyebiliriz. İki Paladin ve bir 5-10 tane Halb çok etkili değil ama buradaki 60'tan fazla Cav Archer'ı ve Ram'leriyle şu an Miguel'in castle'larına ilerlemek istiyor. Miguel'in orada Paladin sayısı Ram'leri tutabilmek için yeterince var ve Ram'lerini kaybettiği için şu an C3MBRE Cav Archer'larını geri çekmek durumunda kalıyor. 50 Cav Archer'lıkta bir Miguel'in ordusu olsa da rakipte burada 60'tan fazla Cav Archer var.
Sol tarafta arkadaşlar Miguel bastı iki tane Treb'le birlikte Simre'nin castle'ını düşürmeye çalışıyor ama oraya şimdi Simre'den Tarkan ve Paladinler geliyor. Treb'leri düşürmek için şu an yeterli bir hamle gibi gözükse de şimdi Miguel de oraya Paladinlerini getirerek oradaki gelen askerleri düşürdü. Treb'in biri ayakta ve o castle'ı düşürecektir. Yine sağ tarafta Miguel bastığı burada Treb'iyle birlikte Simre'nin castle'ına vurmaya devam ediyor. Bir de burada Simre şimdi Cav Archer'larını getirdi ve buradaki Treb'i düşürmeye çalıştı. Son Tarkan hamlesiyle birlikte oradaki Treb şu an düşürülüyor. Orada biraz oyun sesi kısıldı gibi ama oyunun sesi biraz azaldı. Umarım videonun sesi azalmamıştır. Kulağıma ses az gelmeye başladı. Sol taraftan Simre burada remleriyle tekrar bir saldırmak istese de onu Cav Archer'larla birlikte Halbler karşılıyor. Halbler de burada remleri düşürme konusunda çok iyi. Sol tarafta ise Miguel bastığı Paladinlerle birlikte Simre'nin dışarıdaki TC'sini düşürme noktasına gelmiş. Ama alt tarafta Simre Castle'ını korumaya başarıyor. Ortadaki savaş hiç bitmiyor arkadaşlar. Özellikle iki tarafta bastığı Cav Archer'larla birlikte sürekli burada bir savaş halinde. Şu koridorda savaş hiç azalmadı ama üst tarafta Miguel şimdi 18 Paladini ile birlikte Simre'nin ekonomisine artık saldırmak istiyor. Burada Miguel öne koyduğu Rem'le birlikte rakip Cav Archer'ları tanklatarak kendi Cav Archer'larına rakipleri düşürmek için yol açıyor resmen. Şimdi aynı hamle bir de Simre'den geliyor ama burada Paladinleri olduğu için Miguel hiç de ondan etkilenmedi ve orada savaşı kazanan bu sefer Miguel oluyor. Üst taraftan da Paladinler içeri girdi şu an. Simre için işler hiç iyi değil. Miguel durumu 1-1'e getirmenin neyinde denir bilmiyorum, şu an o kadar heyecanlı ki maç unuttum. Durumu 1-1'e getirmenin hala gelmiyor. Neyse, durum 1-1'e gelebilir diyelim. Şimdi Miguel sol tarafta yıkılan Castle'ın yerine kendi Castle'ını kurdu. Yine sağ tarafa bastı, burada iki treble birlikte Simre'nin Castle'ını düşürmek üzere. Ortadaki savaş yine Miguel'in zaferiyle sonuçlanmış gibi duruyor. Orada son 30 tane falan bir Cav Archer'ı kalmış. Karşısında ise Miguel'in burada 40 Cav Archer ve Paladinlerini unutmamak lazım. Paladinlerle birlikte Simre'nin oradaki Cav Archer'larının hepsini şu an kesecek gibi duruyor. Ramler de Castle'a doğru ilerlemeye başladı. Eğer orada Treb'le birlikte o Castle'ı düşürürse Miguel'in önü bayağı bir açılmış olacak.
Üst taraftan C3MBRE Miguel'in base'ine girmek istiyordu ki Paladinler tarafından yakalandı. Sağ taraftaki Castle'da düşürülmüş. C3MBRE şu an haritada her bölgede savaş kaybediyor. Tek kazandığı yer şurası olabilir. Ama oradan da sadece 5 Paladin ile zaferle ayrıldı. Asıl kaybı burada sağ taraftaki Castle oldu ve ortadaki buradaki Cav Archer'larını kaybetmeye devam ediyor. Şimdi Miguel 2 tane getirdi oraya Treb'iyle Castle'a vurmaya devam ediyor. Bir de Miguel oraya Ram'lerini yolladı. Orada 3 tane Ram Castle'ı çok hızlı düşürecektir. Burada Paladin ısrarı Miguel'in oyunu değiştiren hamle oluyor diyebiliriz. Hem Ram'leri hem de Cav Archer'ları Paladinlerle çok rahat düşürdü. C3MBRE o kadar çok Paladin'e gitmeyince, Paladin'i biraz aksatınca sadece Cav Archer'larla oyuna tutunamıyor ve ana Castle'ını, burada base'ini koruyan Castle'ı kaybediyor ve Miguel buradan ilerleyişine kaldığı yerden devam edecek. Özellikle şimdi buradaki Siege Workshop'ları ve TC'leri, Stable'ları çok rahat düşürecektir. Ama buraya biraz daha RAM akıtması gerekebilir. RAM sayısı şu an çok yetersiz. C3MBRE üzerine gelen RAM'lerden birçoğunu düşürmeyi başarmış. Üst tarafta stone toplamaya da Miguel kaldığı yerden devam ediyor. Belki buraya bir castle'da onun dropladığını görebiliriz ama o şu an oraya 4 tane birden Siege Workshop atıyor ve C3MBRE'nin base'inde şu an Cav Archer'ları düşürülmeye devam ediyor. Artık GG'nin ucundayız diyebiliriz. Trebler de oraya kurulacak ve stable'lar bir bir düşürülecek, TC'ler düşürülecek. Ama burada C3MBRE'den yine çok iyi bir hamle geliyor ve çıkardığı Ram'le birlikte orada iki Treb'i tek hamlesiyle ekarte etmiş oldu. Ama base'indeki şu an Paladinler ve Cav Archer'ları durduramıyor. Ekonomisi çöküyor burada. C3MBRE ekonomisini kaybetmeye başladı. Artık asker yetiştiremiyor. Burada Miguel'in Cav Archer'ları Hill'in üzerine çıkınca orada bayağı bir etki oluşturmuştu ama şu an asıl önemli olan ekonomiye doğru ilerleyişini sürdürüyor. Paladin'e de orada bir tek atmayı başardılar. Şimdi şimdilik base'indeki saldırıyı durdurmuş gibi gözükse de Cav Archer'lar işçileri düşürmeye devam ediyor ve oradaki TC düşünce içinden yine işçiler çıktı. Orada binalar da düşmeye başladı. Sağ taraftaki Cav Archer'lar tutulacak gibi değil. Karşısında çok güçlü bir ordu yok. Sayısı epeyce azalmıştı ama şimdi Paladinler gelince geri çekilmek durumunda kalmıştı. Bir de şimdi Miguel biraz önce düşen Castle'ın yerine kendi Castle'ını kuracak. Üst taraftaki Miguel'in Castle'ı da yavaş yavaş burada C3MBRE tarafından düşürülüyor. Aynı mining camp'ten sanırım yan yana orada gold toplayacaklar birbirlerine fark edilmeden. Ama Miguel burada bastığı Paladinleri ve Cav Archer'ları yollamaya devam ediyor. Binalardan çıkan askerler direkt olarak ölüyorlar. Ve Ram'ler de burada artık sayıca artmaya başlamış. Biraz sonra binalara tek atıp geçtiğini göreceğiz muhtemelen.
Artık buradan Simre'nin oyuna tutulması çok zor gibi gözüküyor. Miguel kartopu etkisine ulaştı. Bir de yukarıdan bastığı Tarkanlarla hem Treb'i hem de oraya gold toplamaya gelen işçileri düşürüyor. Şu an Simre'yi base'ine hapsetti derken GG geliyor ve durum 1-1 arkadaşlar. Turnuva yine çok heyecanlı bir şekilde ilerliyor ve inanılmaz zevkli maçlar geçiyor arkadaşlar. Durum 1-1. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Videoyu beğenmeyi ve yorum atmayı, kanalda abone değilseniz abone olmayı unutmayın.